Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 4. ünitenin ilk konusu olan periyodik sisteme bir başlangıç yapacağız. Eğer siz hazırsanız haydi başlayalım. Evet, konu anlatımlarımızı AKILLI İSEM Fen Bilimleri defterinden yapmaktayız. Eğer kitabımız varsa buradan takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk olarak geçen yıldan bazı şeyleri hatırlayacağız. Bazı bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Nedir bunlar? Element kavramı. Aynı tür atomlardan oluşan maddelere biz element adını veriyorduk. Bakın, hidrojen elementi nasıldı? İçerisinde aynı cins atomlar bulunuyordu. Hepsi hidrojen atomuydu. Karbon atomu içerisinde aynı cins atomlar vardı. Karbon atomları vardı. Biz bunlara elementler adını veriyorduk. Saf maddelerdi. Bilim insanları elementleri keşfettikçe çalışmalarında kullanıyorlar ve bu çalışmalarında kullanırken de elementlerin bazı özelliklerine ihtiyaç duyuyorlar. Bu özelliklerini çabucak bulabilmeleri için, işte çalışmalarında kolaylık sağlayabilsin diye periyodik tabloyu ortaya koyuyorlar. Günümüzde bilinen 118 element vardır ve bu elementlerin 92 tanesi doğada bulunurken geri kalanı laboratuvar ortamlarında yapay olarak elde edilmiştir. Aşağıda bilinen bazı elementleri göstermişler bakın. İşte silisyum, demir, bakır, azot gibi atom numaraları da yanlarında yazıyor. Bu elementleri keşfettikçe keşfettikçe çalışmalarında kullanırken kolaylık sağlaması için bir periyodik tablo ortaya çıkarıyorlar. Yani şöyle düşünün. İşte bir kütüphaneye gittiğinizde kitaplar orada kategorilerine göre ayırmıştır. Roman, hikaye, ansiklopedi, tarih gibi kategorilere ayrılmıştır. Bunun amacı nedir? Aradığımız kitabı çabucak bulabilmektir, değil mi? Veyahut da bir markete gittiğinizde içecekler ayrı bir yerde, unlu mamuller ayrı bir yerde, işte süt ürünleri ayrı bir yerde. Bu şekilde ayırmalarının sebebi nedir? Aradığımız ürünü kolayca bulabilmektir. Bakın ayırırken ne yapıyorlar? Ortak özelliklerine göre bir gruplandırma yapıyorlar. Periyodik tabloda aynı böyle elementleri ortak özelliklerine, benzer özelliklerine göre ayırmışlardır. Elektrik iletkenlikleri, parlaklıkları, sertlikleri, katı halde, sıvı halde bulunmalarına göre bazı benzer ortak özelliklerine göre gruplandırmışlar ve periyodik tabloyu ortaya çıkarmışlardır. Peki bir bilim insanı mı ortaya çıkarmış? Tabii ki de hayır. Birden çok bilim insanı bu konuda çalışmalar yapmış. Çünkü hepsi ihtiyaç duyuyor. Ortak bir amaç için çalışıyorlar. Hepsi ihtiyaç duyuyor ve bu periyodik tablonun ortaya çıkışında birçok bilim insanı görev almıştır. Hepsi birbirinin üstüne, birbirinin yaptığı çalışmalar üzerine bir şeyler ekleyerek, yeni şeyler katarak, eksiklerini tamamlayarak en son ki şu an günümüzde kullandığımız periyodik tabloyu ortaya çıkarmışlardır. Evet, gördüğünüz gibi bakın periyodik sistemin tarihsel gelişiminde 6 tane bilim insanı görüyoruz. Tabi daha çok bilim insanının katkısı mutlaka vardır, az da olsa doğrudan dolaylı olarak. Bunlar en bilindikleridir. İlk olarak John Dobereiner yapmıştır ilk çalışmayı. Yaptığı çalışma nedir? O zamanlarda bulunan elementleri üçerli gruplandırmıştır. İşte en bilindiği şudur: lityum, sodyum ve potasyumu üçerli gruplara koymuştur.
Peki neye göre üçlü gruplara koymuş? Benzer özelliklerine göre. Benzer özelliklerine göre lityum, sodyum, potasyum gibi birçok elementi böyle üçlü gruplara sokmuştur. Hatta günümüzde de baktığımızda bakın lityum, sodyum ve potasyumu alt alta üçlü şekilde görebilirsiniz. Yani günümüzdeki periyodik tablonun ortaya çıkışında etkili olan bir bilim insanıdır. Daha sonra ikinci sırada Alexander Bouguer de Chancourtois var. Bunun yaptığı çalışma ise benzer fiziksel özellik gösteren elementleri dikey olacak şekilde sarmal bir şekilde sıralamıştır. Yani bir silindir şeklinde. Bakın şurada yapılan çalışmayı şurada gördüğünüz gibi sarmal olacak şekilde dikey silindir şeklinde sıralamıştır. Ve yaptığı bu listede elementler dışında bazı iyonlara yer vermiştir. Daha sonra John Newlands geliyor. John Newlands'in yaptığı çalışma ise önemli çalışmalardan birisidir. O dönemde bilinen ilk 62 elementi artan atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Ve yaptığı sıralamada şunu fark ediyor. İlk 8 elementten sonra benzer fiziksel ve kimyasal özellik gösteren elementlerin tekrar ettiğini fark ediyor. Yani fiziksel ve kimyasal özelliklerin tekrar ettiğini buluyor ve bunu da müzikteki notalara benziyor. Nasıl müzikte her 8 notadan bir sonra tekrar ediyor. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si, tekrar do'ya geçiyoruz. Buradaki tekrara benzetiyor ve bunu bu şekilde ifade ediyor. Buradaki notalara benzeterek. Yaptığı çalışmalar bu şekilde John Newlands'in. Ardından aynı dönemde birbirlerinden habersiz yaşayan ve birbirlerinden habersiz benzer çalışmalar yapan Dimitri Ivanovich Mendeleev ve Lothar Meyer var. Bunlar neler yapıyor? Mendeleev ve Meyer birbirlerinden habersiz yaptığı çalışmalarda ilk olarak Meyer elementleri benzer ve fiziksel özelliklerine göre sıralıyor. Mendeleev ise elementlerini atom ağırlıklarına göz önünde bulundurarak sıralıyor. Ve bakın günümüzdeki periyodik tabloya en çok yaklaşanlardan birisi Mendeleyev'dir. Mendeleyev'in yapmış olduğu periyodik sistem günümüzdeki periyodik sisteme çok yakındır, çok benzerdir. Ama yaptığı çalışmada atom ağırlıkları kullanıldığı için bazı uyuşmazlıklar çıkıyor. Bunları en son kim ortadan kaldırıyor bu uyuşmazlıkları? Henry Moseley. Henry Moseley dediğimiz adamın döneminde proton sayıları bulunuyor. Yani elementlerin atom numaraları keşfediliyor. Ve bu keşif sonrasında Henry Moseley elementleri atom numaralarına göre sıralıyor ve herhangi bir uyuşmazlık olmadan şu an günümüzdeki periyodik tablo ortaya çıkıyor. En son olarak Glenn Seaborg ne yapıyor diyeceksiniz. Hani bu bitirdi diyorsunuz. En son Glenn Seaborg da periyodik tablodaki en altta bulunan şu iki satırı ekliyor. Ve periyodik tablonun daha düzenli görünmesini sağlıyor. Bu sayede periyodik tabloya son görünümünü veren bilim insanımız Glenn Seaborg oluyor. Periyodik tablonun tarihsel gelişimi bu şekilde, etkili olan bilim insanları bu şekilde. Peki ya hocam bize bunu nasıl sorarlar? Size burada bilim insanı ne yapmış ne etmiş sormazlar. Sizin burada fikir sahibi olmanızı isterler ve diyelim ki Mendeleyev'in yaptığı bir çalışmayı gösterirler.
yukarıda bir metin olarak verirler ve bu metinden çıkarımlarda bulunmanızı isterler sizden. Sizin burada bilmeniz gereken şey bir tane bilim insanı değil, birden çok bilim insanının yaptığı çalışmaların etkili olduğu ve periyodik tablonun bir anda ortaya çıkmadığı, periyodik tablomuz günümüzde kullanılan periyodik tablonun Henry Moseley'in yaptığı artan atom numaralarına göre sıralanmış haliyle kullandığımızı bilmeniz gerekiyordur. Evet, sizlere bir tane periyodik tablo göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi periyodik tabloda elementler nasıl sıralanmış hemen onu göstereceğim. Bakın şu sol üst köşelerinde yazan numaralar atom numarasıdır. Yani proton sayılarıdır. Hani geçen yıl öğrenmiştiniz ya, elektron, proton ve nötron vardı atomlarda. Bu atomların çekirdeğinde bulunan protonlar, yani pozitif yüklü tanecikler, bir de elektronları vardı. İşte bu proton sayılarını burada gösteriyorlar. Ve bakın proton sayılarına göre artan atom numaralarına göre sıralandığını söylemiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde gidiyor. Yani artan atom numaralarına göre gidiyor. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru atom numaralarının arttığını söyleyebiliriz. Evet, şimdi gelin periyodik tabloyu bir tanıyalım. Periyodik tablodaki kısımlar ve anlamlarından bahsedelim. Adı üstünde bakın periyodik tablo diyoruz. Periyotlardan oluşuyor. Periyot ne demektir? Periyodik tablodaki periyotlar nedir? Şu şekilde de gördüğünüz gibi periyot dediğimiz şey periyodik tablodaki her bir yatay satıra verilen isimdir. Periyodik tablodaki yatay satırlara biz periyot adını vermekteyiz. Ve bakın kaç tane periyodumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane periyodumuz bulunmaktadır. Periyodik tabloda toplam 7 periyot bulunmaktadır. Ve şunu da unutmayın. Birinci periyotta hidrojen ve helyum olmak üzere iki tane elementimiz vardır ve bu elementler çok tuzak elementlerdir. Birçok konuda istisna taşırlar. O yüzden bunları sorularda bolca size sorarlar tuzağa düşürebilmek için. Bu iki elementi unutmayın. Bakın birinci periyotta sadece bu iki element var ve size mesela 2A grubunu sorduklarında şunları da grup adını vereceğiz. 2A grubunu sorduklarında 2A grubunun fark ettiyseniz birinci periyodu yoktur. Direkt ikinci periyottan başlar. 3, 4, 5, 6 ve 7A grupları da yine aynı şekilde direkt ikinci periyottan başlamaktadırlar. Daha sonra geldik grup kavramına. Bakın şu ortada gördüğünüz dikey olarak gösterilen sütunlara ise biz ne ad veriyoruz? Grup adını vermekteyiz. Kaç tane grup var? Hemen bakacağız. Şimdi bakın periyodik tabloda A gruplarını görüyorsunuz. Yanlarında A yazan. Zaten bizim işimiz A gruplarıyla. Biz aradaki B gruplarına bakmayacağız. Biz zaten periyodik tablonun şu 3 periyoduna bakacağız. Bizim işimiz şuradaki 3 periyotta. Yani ilk 18 elementte. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmamız yeterli bizim için. Periyodik tabloda baktığımda 8 tane A grubu görüyorum. Onun dışında şu arada toplamda 10 tane B grubu var.
O zaman periyodik tablomuz kaç tane gruptan oluşmuştur diyeceğiz. 18 tane gruptan oluşmuştur periyodik tablomuz. Toplam 18 grup 7 periyot bulunmaktadır. Ve grup periyot kavramını unutmayın, önemlidir. Çokça sorularda karşılaşırsınız. Bu kavramlara yabancı olmayın diyorum. Evet, tekrar tekrar hatırlatalım. Periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Unutmayın. Periyodik tabloda soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar. Çünkü periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde atom numarasına göre sıralanmıştır. Önemli bir notumuz daha var. O da aynı grupta bulunan elementler fiziksel ve kimyasal özellik gösterir. Benzer fiziksel ve kimyasal özellik gösterir. Nedir işte bunlar? Elektron almaya veya vermeye yatkınlık, sertlik, parlaklık, iletkenlik gibi özellikleri benzerdir demiş. Hemen geliyorum buraya. Periyodik tablomu hatırlayayım. Grup neydi? Dikey sütunlar. O zaman mesela diyelim ki şurada bulunan 3 elementim veyahut da şurada bulunan 3-4 elementim, şurası da olsun. Komple ne yapıyor? Benzer fiziksel ve kimyasal özellik gösteriyor. Bakın alt alta bulunan elementler. Tabi bir tane istisnamız olacak. O da hidrojendir. Hidrojen diğerleriyle aynı sınıfta aynı özellikleri taşımadığı için benzer özellik göstermiyordur. A8A grubunda bakın gördüğünüz gibi aynı grupta bulunan elementler benzer fiziksel ve kimyasal özellik göstermektedir. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi de geldik periyodik tabloda yer bulmaya. En zevkli yere geldik. Periyodik tabloda nasıl yer bulunur? Periyodik tabloda ilk 18 elementin yerini bilmemiz yeterli bizim için. Çünkü kazanımlarınızda size diyor ki ilk 18 elementin yerini bilir. Bunları tanır, bilmeniz gerekenler bunlardır. İlk olarak yapacağımız şey şudur. Elementin nötraldeki element atomunun proton ve elektron sayısı bulunur. Yani bize bir element atomunun proton sayısını veriyorsa bu aynı zamanda nötr element atomu olduğu için elektron sayısına da eşittir. Çünkü nötr atom demek proton sayısı elektron sayısına eşit atom demektir. O zaman baktığımızda bakın burada verilenler bize atom numaralarıdır. Yani proton sayılarıdır. Bu proton sayıları aynı zamanda elektron sayılarıdır. Şimdi bizim bileceğimiz bir tane elektron dizilimi var. Nedir o da? Şöyle. Şöyle yörüngeleri açıyoruz. 2, 8, 8 şeklinde. Hocam bunlar ne? Bunlar şu. Şimdi biz atomu çizelim. Şuraya bir tane örnek bir atom çizelim. İşte ortada ne var? Çekirdek var. Çekirdeğin etrafında neler vardı? Şöyle yörüngeler vardı değil mi? İşte bakın şu yörüngeleri kesikli o kesikli çizdiğim yörüngeleri burada sizlere parantezle gösteriyorum. Bunlar element Bunlar atomların neyidir? Katmanlarıdır, yörüngeleridir. Biz bunlara katman adını veririz. Burada gördüğünüz gibi bu atomun iki tane katmanı var. Ve bu katmanlarda bulunan bir de nelerimiz vardı? Elektronlarımız var değil mi? Bu elektronları da şöyle yuvarlak halinde gösteriyoruz ya. Mesela burada kaç tane? 2, 4. Yani bunu şu şekilde ifade ederiz. 2, 4. Şu birinci katman, şu ikinci katman. Birinci katmanda 2, ikinci katmanda 4 elektronum vardır. Peki bu ne işimize yarayacak? Periyodik tabloda yer bulmamızı sağlayacak bu dizilimler. Hemen bakın. Bakın bizim bileceğimiz şudur. Burada ne gösteriyorum size? Şunu gösteriyorum. Bu bir kuraldır. Birinci katman, her atomun birinci katmanı en fazla 2 elektron alabiliyor. İkinci katman en fazla 8 elektron alabiliyor. Üçüncü katman 8 veya 18 elektron alabiliyor. Ama bizim bilmemiz gereken toplamda zaten 18 elementi bileceğiz. Bakın ne yapıyor? 18 yapıyor. O zaman son katmanın 8 elektron aldığını bilsek yeterli bizim için. O zaman hemen elektron dizilimini yapıyoruz elementlerimizin. Neye göre yapıldığını da birazdan göstereceğim. Ve daha sonra elektron dizilimindeki şurada verilen kaç tane katmanı varsa, bakın burada 2 taneydi mesela. Katman sayısı bana periyodu verecek. Element atomunun periyodik tablodaki periyodunu, yani hangi yatay satırdaysa onu verecek. Daha sonra son katmandaki elektron sayısı dediğimiz şey şuradaki veyahut da bunun da bakın burası. Son katmandaki elektron sayısı da bana grubunu verecek. Peki ben grubu nasıl bulurum? Nasıl bulurum? Şöyle hemen yanına A yazacağım. 4. Son katmandaki elektron sayısı 4 mü? Yanına A yazarım çünkü benim zaten işim A gruplarıylaydı. O zaman bu 4 ise hemen bunun yanına ne yazmam lazım? 4A. Bakın şurada göstermiş olduğumuz elementin atom numarası son katmandaki elektron sayısı 4 olduğu için ben buna 4A grubunda, 2 tane katman olduğu için de ikinci periyotta diyorum. Hemen diğer örneklerimizi yapalım. Evet, ilk olarak lityum elementiyle başlıyorum. Lityum elementinin proton sayısı 3'müş. O zaman hemen birinci katmanımı çizdim. Birinci katman en fazla kaç elektron alabiliyordu? Şu kurala bakıyoruz. 2, 8, 8. O zaman en fazla 2 aldı. Daha sonra 2'yi verdikten sonra geriye kaç kalıyor? 1. Hemen bir katman daha açtım ve buraya 1 yazdım. O zaman kaç tane katman var? 2 tane. Ben buraya ne derim? İkinci periyotta. Katman sayısı bana periyodunu veriyor. İkinci periyot son katmanındaki elektron sayısı hemen bak 1A grubu. Doğru mu yaptık? Hemen teyit edelim. Nasıl edelim? Periyodik tablomuza bakalım. Bakın periyodik tablomuzu getirdim sizlerin önüne. Ne demiştim? İkinci periyotta, ikinci periyot 1, 2. İkinci periyotta kaç A grubu? 1A grubu. 1A grubunun ikinci periyodu. Bakın ne var? Lityum var mı? Aynen öyle. Devam edelim. Hemen başka bir tane daha yapalım. Kloru yapalım.
İlk katmanı açtım. Daha sonra buraya 2 yazıyorum. Daha sonra 8. Daha sonra ne yapmam lazım? Bakın neden 8 yazdım? Çünkü kuralım böyle. İkinci katman 8 alabiliyor. Daha fazlasını alamıyor. Yani buraya ben 15 yazıp bu işi bitiremiyorum. O zaman 8'den sonra 2, 8 toplam 10 yaptı. Son katmana ne kaldı? 7. Hemen bunları yapalım. 7 yazdıysam hangi grupta? 7A grubundadır. 7A grubunda kaç tane katmanı var? 3 tane. O zaman buraya da ne yazıyorum? 3. periyotta derim. Daha sonra argonu yapalım. 2, 8, 8. Bakın argon tamamladı mı? Aynen öyle. O zaman biz bu tamamlayan elementlere ne diyoruz biliyor musunuz? Yani diyelim ki 2 katmanı var veyahut da 3 katmanı var ve hepsi tam dolu. Yani bakın en fazla alabileceği elektron sayısını almışsa biz bu elementlerimize kararlı yapıda diyoruz. Yani bunlar dışarıdan ne elektron almaya ne de vermeye ihtiyaç duymayan elementlerdir. Bunlar kararlı yapıdaki elementlerdir. Bakın 3 tane katmanı var. O zaman bu 3. periyotta. Grubunu da söyleyelim. 8A grubundadır. Daha sonra sodyum kalmış. Hemen onu da yapalım. 2 diyorum. 8 diyorum ve 1 diyorum. Toplam 11 yaptı. Son katmandaki elektron sayısı bana grubunu verdi. 1A grubunda. Buraya baktım. 3 tane katman var. Hemen ne diyeceğim? 3. periyottadır der miyim? Aynen öyle. Evet, elektron dizilimleri bu şekildeydi. Sizlere bir tane de ben elektron söyleyeyim. Siz onu bulun. Magnezyum 12. Hadi bunu da siz bulun. Periyot ve grubunu yorumlara yazın. Magnezyum 12 atom numarası. Bunun periyot ve grup numarasını bulup yorumlara yazın. Evet, bir tane dikkat notumuz var. Bu dikkat notumuz önemlidir bakın. Helyum atomu, helyum elementinin atomu 2 atom numarasına sahiptir. Ama nerede bulunuyor? Hemen periyodik tablomu getiriyorum sizlerin önüne. Periyodik tabloma baktığımda helyum atomunun 8A grubunda olduğunu görüyorum. Peki neden? Çünkü biz demiştik ki kararlı yapıda olan elementler demiştik. Şimdi bu elementimizin tek katman 2 elektronu vardır. Zaten biz ne diyorduk? Birinci katmanımız en fazla 2 elektron alabilir. O zaman bakın katmanı tam dolu olduğu için işte bu elementimiz kararlı yapıda bir elementtir. Kararlı yapıdaki elementlerimiz için şunu söylüyorduk. Kararlı yapıdaki elementlerimiz için soy gazlar adını veririz ve bu elementlerin hepsi periyodik tabloda 8A grubuna yerleşmiştir. Helyum atomu dışında diğerleri uyum sağlıyor. Son katmanında 8 elektron bulunduruyor. Mesela neon ve argon gibi.
Argon 18'di işte, neon da 10'du. Bunları yaptığımızda 2, 8 şeklinde bakın. Bunun da 2, 8, 8 şeklinde olduğunu görürüz. Ve son katmanlarındaki elektron sayıları 8 olduğu için 8A'ya uygun olarak görürüz. Ama bakın helyumda bu durum farklı. 2 elektron bulunuyor ama tam dolu olduğu için işte kararlı yapıda olduğu için nerede yer alıyor? 8A grubunda, soy gazlarda istisnai bir durumdur. Söylemiştim bakın, bunu sorularda çokça karşınıza çıkarırlar. O yüzden unutmayın diyorum. Evet, son bir yer bulma daha yapalım hemen. Bakın şimdi yukarıdaki şekillerde nötraldeki element atomlarının elektron dizilimleri verilmiştir. Aşağıda bir kısmı verilen periyodik tabloya ait kesit üzerinde noktalı bölümleri doldurup yukarıda verilen elementlerin yerlerini gösteriniz demiş bize. Hemen bakıyorum elementlerimi. A, B, C, D elementlerinin nelerini vermiş? Elektron dizilimlerini hazır bir halde vermiş. Hemen bunları sayısal şekle çevirelim. Nasıl? Bakın şöyle katmanımı çizeyim. Birinci katmanda 2, ikinci katmanda tek elektron var. O zaman hemen söyle bakalım nerededir? İkinci periyot 1A grubundadır. Hemen buraya geldim. Bakın iki tane katman var. O zaman iki katmanımı çiziyorum. Birinci katmanda 2 elektron var. İkinci katmana baktığımda 6 tane elektron olduğunu görüyorum. O zaman ikinci periyot 6A grubundadır derim. Daha sonra buraya geldim. Kaç tane katmanım var? 3 tane katmanım var. Hemen çiziyorum. 3 tane katman. 2. Birinci katmanda 2 elektron var. İkinci katmana bak. 8. Zaten 8 olmasa üçüncüyü açamazdık değil mi? 3'e bakalım. 3. 6 burada. Bir tane de burada var. 7 tane toplamda 3 tane katmanı vardır. Son katmanında 7 elektron vardır. O zaman ne deriz buna? 3. periyotta 7A grubundadır deriz. Buraya baktım. 3 tane katmanım var yine. Hemen katmanlarımı çiziyorum. Bakın ilk katman 2 elektron. İkinci katman 8 elektron. Üçüncü katmana baktım. 6 elektronum var. O zaman ne derim? 3. periyot 6A grubundadır derim. Hemen bunları yerleştirelim şimdi. Nerelere yerleştireceğiz? Şurada boşlukları doldurayım. İkinci periyodum, üçüncü periyodum, dördüncü periyodum. Evet, bakın bakalım. Burası 2A grubu, burası 3A grubu, burası 4A grubu, burası 5A, burası 6A, burası 7A, burası da 8A grubudur. Şimdi yerleştireceğim. Bakın ikinci periyot 1A grubuydu. İkinci periyodum 1A grubum. Bakın burası. O zaman A elementi buradaymış. Daha sonra geldim. İkinci periyot 6A grubunda. Hemen ikinci periyodu takip ediyorum. 6A grubu burası. O zaman B element atomu burada. Hemen geldim buraya. 2, 8, 7 demiş. Üçüncü periyot 7A grubu. Üçüncü periyoda baktım. 7A grubuna buluyorum. İşte burası. C elementi burada. D elementine bakın. Üçüncü periyot 6A grubu. D elementinin yeri de burasıymış diyoruz. Evet, bunları mutlaka siz de durdurup yapmayı deneyin tekrardan.
Evet, son bir etkinliğimiz daha var. Hemen bunu da yapalım. Demiş ki bize üçgen, yuvarlak ve kare elementlerinin yerleri aşağıdaki bir kısmı verilen periyodik tablo üzerinde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diye sormuş bize. Hemen bakıyorum. Elementlerin atom numaralarına göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Evet, ben ne biliyorum? Periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. O zaman soldan sağa ve yukarıdan aşağı artacaktır değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, daha sonra 11, 12, 13 şeklinde gidiyor. O zaman burada en büyük atom numarasına sahip olan kimdir? Tabii ki de üçgen olacaktır. Üçgen büyüktür. Daha sonra yuvarlak. Daha sonra da en küçük olan tabii ki de kare olacaktır. Atom numaralarının büyüklük ilişkisini bu şekilde söylüyoruz. Soldan sağa artıyor, yukarıdan aşağı artıyor şeklinde buna göre buluyoruz. Hangi elementler aynı grupta bulunur demiş. Grup ne demekti? Dikey sütun. O zaman baktığımda aynı grupta bulunan üçgen ve karedir. Daha sonra bakıyorum. Hangileri aynı periyotta yani yatay satırda demiş. Tabii ki de kim olmalı? Üçgen ve kare olmalı değil mi? Aynı yatay satırda olmalı. Pardon, üçgen ve üçgen yok pardon. Kare ve yuvarlak olmalı. Hangi elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir? Bunu önemli notumuzda söylemiştik daha önceki sayfalarda. Şunu söylemiştim. Aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir demiştik. O zaman aynı grupta bulunan elementler hangileriydi? Kare ve üçgen. O zaman buraya kare ve üçgen yazmamız lazım. Elementlerden hangisinin değerlik elektron sayısı en büyüktür? Evet, bakın bundan bahsetmedik. Hazır lafı gelmişken bahsedelim. Şöyle şimdi burası 3 atom numaralı. O zaman ne diyoruz mesela? 2'ye 1 diyoruz değil mi? Yani 1A grubunda son katmandaki elektron sayısına bakarak grubunu söylüyorduk. Son katmandaki elektron sayısı 1 olduğuna göre bu element için bu değerlik elektron sayısıdır. Yani element atomunun son katmanındaki elektron sayısı değerlik elektron sayısıdır. Buna bakalım. 2, 8 şeklinde. Son katmandaki elektron sayısı neymiş? 8. Bu işte değerlik elektron sayısıdır. Element atomunun elektron dizilimindeki son katmandaki elektron sayısı bana değerlik elektron sayısını verir. O zaman baktığımda zaten değerlik elektron sayısı elementin grup numarasını veriyor. Bakın bu yuvarlak 8A grubunda, bunlar 1A grubunda. Tabii ki de hangisinin değerlik elektron sayısı büyük olacak? 8A grubundaki, yani yuvarlağın. Hangi elementin nötr haldeki elektron diziliminde katman sayısı en fazladır demiş. Katman sayısına bakarak biz neyi buluyorduk? Periyodu. O zaman periyot numarası en büyük olan hangisi? Bakın 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü periyotta bulunan üçgen elementi değil mi? Üçgen elementinin katman sayısı tabii ki de en fazla olacaktır. Çünkü periyot numarası en fazla.
Evet, böylece etkinliğimizi de bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. Bol bol etkinlik ve soru da çözdük. Anlayabilmeniz için periyodik tabloyu tanıdık. Kimler keşifinde yardımcı olmuş bunlardan bahsettik. Yer bulmayla ilgili uygulamalar yaptık. Umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda elementlerin sınıflandırmasını anlatacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.